Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tunus işi saç bandı bandana yapımını anlatacağım arkadaşlar. Yapımını böyle bebek örgü iplikleriyle hazırlayacağım. Fakat sizler dilediğiniz iplerle de yapabilirsiniz. Şu şekilde bir lastiğe ihtiyacımız var. Bir de 3,5 milim bir tunus tığına ihtiyacımız var. Şu şekilde. Şimdi dilerseniz kolay modelimize başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve başlayalım. Tunus tığım biraz uzun arkadaşlar. O yüzden masama çarparak ses çıkartıyor. Kusura bakmayın. İpimi bu şekilde bağladıktan sonra şuradan geçiriyorum ve bir tane ilmek çıkartıp buradan içinden sadece bir tanesini içinden çıkartarak başlıyorum. Bu ipi de yine şöyle tutacağım ki onun üstünde çalıştığım zaman o da kaybolmuş olacak. Şu an iki tane ilmeğe sahip oldum ve aynı şekilde ilmeklerimi yapmaya devam ediyorum. 3 oldu. Bu şekilde toplamda 13 tane olana kadar devam edelim. Evet, tığımda toplamda 13 tane ilmeğim oluştu. Şimdi ikişer ikişer tüm ilmekleri çıkartalım. Evet, şimdi bir sıra daha ilmeklerimizi çıkartalım.
Şöyle sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 13. ilmeğimi ise bu kenardan yine çıkartıyorum arkadaşlar. Burada sayımız 13 olmalı. Evet, şu an toplamda 13 tane ilmeğimi yine tamamladım. Yine ikişer ikişer çıkartarak sağ başa kadar ilerleyelim. Evet, şimdi bir tane ilmek çıkartalım. Tığımda toplam 2 tane ilmeğim var. Tığımın üzerine doluyorum ve bu ikinci boşluğun içerisinden 3 tane ilmek çıkartıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi yine tığıma doluyorum. Buradaki ikinci boşluktan, yani sıradaki ikinci boşluktan şöyle toplam 1, 2, 3. oluyor. 3 tane daha ilmek çıkartıyorum. Tığımda ilmeklerimi beklerken sırada gelen ilmekten ilmek çıkartıyorum. Yan yana 7 tane ilmeğimi çıkartıyorum. Tığıma dolamadan şu şekilde ilmeklerimi alıyorum. Bakın şurada 2, 4, 5 tane olmuş. 6 ve 7. Şurada 7 tane ilmek var. Tekrar tığıma doluyorum ve sırada gelen boşluktan 3 tane ilmek çıkartıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki boşluktan 3 tane ilmek çıkartıyorum.
Şimdi buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve son olarak bu kenardan da bir tane ilmek alarak bu kenarda da iki tane tek ilmekle bitiriyorum sırayı arkadaşlar. Şimdi göstereceğim yaptıktan sonra. Evet, bakın burada da iki tane ilmeğimiz oldu. Evet, başlangıçta yapmış olduğumuz buradaki iki tane tek ilmeği ikisini tek seferde çıkartalım. İlk 3 kere sarmış olduğumuz fıstığımızı da yine hepsini tek seferde çıkartalım. Arada bir tane ilmek çıkarttıktan sonra diğer fıstığımızdaki ilmeklerin tamamını çıkartıyor olacağız. Şöyle. Ve diğer 3 kere sarmış olduğumuz fıstığa kadar bakın 2, 4, 6, 7 tığımdakiyle 8 tane ilmeğim kalmalı. Bunları da yine ikişer ikişer çıkartarak sağ başa kadar ilerleyeceğiz. Evet, buradaki fıstığımızı tek seferde çıkartalım. Arada bir tane ilmek aldıktan sonra tekrar diğer fıstığımızdaki ilmekleri çıkartalım. Şu kenarda iki tane ilmek kalana kadar çıkartmış olacağız. Ve toplam 3 ilmeğim kaldıktan sonra yine ikişer ikişer bu ilmekleri çıkartalım. Evet, şimdi yandan şöyle yeni sıramıza başlayalım. Bir tane ilmek çıkarttım. Bu kenarda iki tane ilmeğimi beklerken tığımın üzerine doluyorum ve iki tane fıstığımın ortasında yapmış olduğum boşluktan 6 tane ilmek yükseltiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şöyle bakalım. Şimdi burada yapmış olduğumuz 7 tane tekli olan ilmeklerden birer tane ilmek çıkartalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şöyle bakalım. Tekrar tığıma ilmeğimi doluyorum ve yine iki tane burada yapmış olduğumuz fıstığın ortasındaki boşluktan 6 tane ilmek yükseltelim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şöyle. Şimdi bu sonda bir tane şurada ilmeğimiz var biliyorsunuz. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Bir tane de kenardan yine şöyle iki tane ilmeğin içinden alarak çıkartıyorum. Ve bu şekilde bu sıramı tamamlıyorum. Şöyle bakalım. Yine sağ başa kadar ilerliyor olacağız. İlk önce iki tane ilmeği çıkartıyoruz. Daha sonra burada sarmış olduğum 6 tane ilmeği önce yarısını, daha sonra bir tane ilmek alarak kalan yarısını tek seferde çıkartalım. Arada kalan ilmekleri ise ikişer ikişer çıkartarak sağ kenara ilerleyelim. Şimdi burada da yine iki seferde çıktığımız evet yere geldik. Burada fıstığımızı ikiye ayırıyoruz. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Diğer kalan yarısını da yine çıkartıyorum. Kenarda 3 tane ilmeğim kaldı. Onları da yine ikişer ikişer çıkartarak tığımdan bitiriyorum. Artık bu sıranın tekrarını sürekli yapıyor olacağız arkadaşlar. Modelimiz bundan ibaret. Şimdi ben tekrar kurulumunu bir kez daha göstereceğim. Ve hiç farklılık olmaksızın burada fıstıkları 6 kere sarmıştık biliyorsunuz. 7 tane ilmek çıkartmıştık. Aynı işlemi yapıp tekrar sağ başa geleceğiz ve aynı işlemi devam ettireceğiz. Ne yapmıştık? Önce ilk baştan bir ilmek çıkartıyoruz. Sağ kenarda 2 tane ilmeğimiz olduktan sonra boşlukta 6 tane ilmek çıkartıyoruz. Ve daha sonra tekli olan ilmeklerden 7 tane olan ilmeği çıkartarak devam ettiriyoruz. Bu şekilde bir alt sıranın tekrarını sürekli yaparak istediğimiz uzunluğa gelene kadar devam edelim. Burayı tamamladıktan sonra sıra başına gelelim ve aynı işlemi tekrar tekrar devam ettirelim. Ben de yapıp geliyorum. Videomuz fazla uzamasın. Bitişi de göstereceğim. Evet, ben bandanamı yapmaya devam ettim arkadaşlar. Şöyle hemen bakalım.
Buradaki uzunluğu tamamen kendi kafanızda ölçerek ya da yapacağınız çocuğunuzun kafasında ölçerek hesaplayabilirsiniz. Buradaki ölçüyü alırken de arkadaşlar şuradaki esneme payını da göz önünde bulundurun lütfen. Bu şekilde bir ölçü alabilirsiniz. Şimdi ben eklemeyi göstereceğim. Yani son bitişte nasıl kapatıyoruz o konuya geçelim. Bu şekilde lastiğimi alıyorum. Bakın burası ters yüzü, burası düz yüzü. Ben ters yüzünde ekleme yapıyor olacağım. Ters çevirdiğimizde düzgün bir şekilde eklenmiş olacak. Sona geldikten sonra şuradan öncelikle lastiğimi geçiriyorum. Ve ilk boşluktan başlayarak şuradan ilmek çıkartıyorum. Dikiş yapar mantığında eklememizi yapıyoruz. Yani bir lastikten alıyoruz, bir örgümüzden alıyoruz ve böyle sık iğne yapıyoruz. Şimdi buradan tekrar aldım. Buradaki fıstığımın orta boşluğundan alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Tekrar. Şimdi şu boşluğa geçtim. Bu şekilde eklememi yapmaya başladım. Sıkı bir şekilde iki ucu birleştiriyoruz. Şuradan geçiriyorum. Daha sonra tüm boşluklardan tek tek ekleyerek başa kadar ilerliyorum. Devam edelim. Evet, ben sona kadar geldim. Şurayı da yine birlikte bitirelim istedim. Bakın şurada da son sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra bir tane de şu kenardan ilmek alarak daha böyle bütün durmasını istediğim için burayı da ekleme yapıp ipimi kesmiştim ben arkadaşlar. İki tane de zincir yapıp ipinizi kesebilirsiniz. Şu şekilde. Daha sonra buradan ip içine gizleyelim. Şöyle bakın. Şu şekilde. Sizler bunu başa kadar yapın. Şöyle ilerletebildiğiniz kadar ilerletin. Ben şurada bir tane de zincir atıp açılmasını da istemediğim için şuradan tekrar bir tane zincir atacağım. Evet. Biraz daha ilerlettikten sonra ipimi keseceğim. Evet, bu kadar arkadaşlar. Bandanamız hazır.
Evet, şöyle büzdürdükten sonra da bu kısmı bakın şöyle her iki ucunu da orantılarsınız ve oldu. Şimdi ters yüzündeydik biliyorsunuz. Düz yüzünü çevirelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şöyle bakalım. Oldukça da güzel oldu. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle daha önce anlatmış olduğum bandana modellerime de yine kanalımdan bakabilirsiniz. Bu videonun sonunda da link olacaktır. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.